Arkadaşım merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi buradaki ne? Wow, işte bakın, işte görüyorsunuz şu anda yeşil oldu. Süper. HepsiBurada da teşekkür ediyoruz. Kutuda gazeteler içinden bulduk. Pıt pıt yani böyle şeyler var ya böyle. Çıkıyor ya. Sıkıyorsun böyle tıkır tıkır tam bütün eşyalarda, kırılgan eşyalarda falan olur. İşte bunun içini böyle sarmışlar. Gazeteler var içerisinde. Bir tane de kutudan gönderdiler. Ağırdı. Kırılgandı bir de. Bu kırılgan şu anda kırmızı oldu. Ve yeşil oldu yine. Bu gece lambası, tuz lambası. Açıklamaya koymayacağım. <laughs> Sakın açıklamaya girmeyin. Ama koyamıyorum çünkü ben bilmiyorum. Arkadaşlar bu bilmiyorum kaç lira oldu. En güzeli bence kırmızı abi. Bay bay. Oho, bay artık korkumuz bitti.